Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Kendinize geri gelmesini istediğiniz kişiyi nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 günlük bir süreçte kişi size geri gelecektir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Bunu yazdıktan sonra ikinizin evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. 20 günlük süreçte kişiyle aranız düzelir. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Bu şekilde yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, özel konularla ilgilenmemi isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem İbranice büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki sıkıntıların hepsi ortadan kalkacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.